Buraya gel. Gel buraya.
Maşallah pek güzeller ama ya.
Gel buraya.
Şu siyahların cinsi çok güzel.
Götür. Şimdi aşağı gidip oradaki Kapının altındaki boşluğu dolduracağız. Köpekler çıkıyor oradan. O kadar arazi olmasına rağmen
Burada, burada şey falan var mı? Kürek falan.
kürek yok. Taşları arkaya atacağız. Dolduracağız o boşluğu. Kangal böyle işte. Ne kadar arazi olursa olsun doymuyor.
Oymuyor değil mi?
Yani burası aşırı büyük bir arazi gördüğünüz gibi. Müdür de şu an kayıp. Gelir sonra.
Bana mı geliyorsun sen?
Seni de göstereyim Suzan abla.
Sonra abla çiftlik gezmeye geldi.
Yardımcı olmaya geldi. Yine yardım etmeye geldi. Suzan abla geldi mi yardım ediyor.
Ali'nin yapamadıklarını yapacağım ben.
Boş durmuyor. Ali, Ali bir şey yapmıyor. Ali dans ediyor sadece. Ali dans ediyor. Bir de Kangal hakkında bize güzel bilgiler veriyor. Hiç duyulmamış, hiçbir yerde bulamayacağınız bilgileri veriyor Ali. Ama bir şeye el at deyince de atıyor sağ olsun. Hadi bakalım, ben de şimdi aşağı ineceğiz. Daha aşağıda ilerlere gideceğiz. Orada bir kapının altında boşluk var. Orayı dolduracağız. Çünkü oradan çıkıp dağları dolanıp geliyorlar. Fazla da onu abartmalarını istemiyorum. Çünkü ilerlerde komşular var yani. Onların da köpekleri var. Pek hoşlarına gitmiyor çok sık olunca. Buralarda çok domuz oluyor bu arada. Gerçi köpekler serbest olunca olmuyor da. Eğer köpekleri yukarıda bağlı tutarsan bir hafta buralar hep domuz doluyor. Domuz, geyik, kanguru zaten yüzlerce var. Wombat var çok. Kartal çok var burada. Dünyanın ikinci büyük kartalı burada. Yani e, kanadın bir ucundan öbür ucuna açtı mı kanadı üç nokta üç metre galiba. Öyle bir kartal. Onu Google'dan da bakabilirsiniz. İşte böyle. Şimdi aşağı ineceğiz.
Müdür buraya gel müdür. Hiç bakmıyor bile.
Oraya gideceğiz zaten biz.
Oğluş gel. Diyeceğim.
Bahsettiğimiz çukur burası.
Ha. O büyük tamam.
Gerçi bu, bu tarafa da var aslında. Burayı çok doldur doldur yetmez aslında da. Buraya büyük taşlar atacağız işte.
Mecbur. Başka da olacak bir şey yok.
Gel müdür. Gel. Gel. Gel oğlum.
Burayı sonradan da deşmişler.
Buradan wombatlar geçiyor zaten. Burası hayvanların geçiş yeri. Tabii sonradan deşimi. Wombatlerin deşmesi bu, bu böyle. Bir wombat deşiyor, kendine yol yapıyor.
Yol yapmış kendine, evet. Ne bulacak orada? Köpekler var. Ama bilemez ki.
Burayı kapatmak da çok zor ya.
O taşlar iyi ama.
Zaten onlar buradan çıkıyor. Buraya çıkmıyor. Neyse bakalım.
Gene de böyle kullanmışlar ama. Bak o taraf yol var orada, görüyor musun? Gelip gittikleri yol var. Tepka yapmışlar. Sen de bu delikten gidiyorsun. Sen de bu delikten gidiyorsun.
Bak gidecek o.
Hadi bakalım geçebileceğiz.
Oradan geçiyor zaten sürekli, bakalım.
Ee, orayı ne geçti diye kokluyor.
Evet, ona göre de geçiyor. Eğer
<laughs> Ya. Ama biz burayı tıkıyoruz. Nasıl geleceksin geriye?
o sınırın öbür tarafına gelir. Bak bak bak, oraları dikildi bak. Arıyor o şimdi. Bir şeyler arıyor.
Koklanıyor orayı. Şunları koyayım, sen büyüklere balta koy.
Tamam, o gitti.
Küçükleri.
O bir şeyi kokusunu aldı.
Ha, bir şey kokladı.
Gidip şimdi bir araştırıp gelir o. Artık on dakika sonra mı gelir? Bir saat sonra mı gelir? beş saat sonra mı gelir? Şu an koşturmaya başladı. Karanlık olduğu için gözükmüyor. Aa, kangurular var ileride. Onları gördü. Gerçi kangurularla pek ilgilenmiyor ama tam ekranın ortasında kangurular var. Şu an hareket etmedik, etmedikleri için göremiyorsun. Sen görüyorsun değil mi Suzan abla?
Yok şimdi görmüyorum.
Bak o şedin orada.
Aa, o tarafta tamam.
Şu an hareket etmedikleri için ekranın tam ortasındalar. Siyah.
Samana, samana yakın.
Yavaş yavaş, aha, yavaş yavaş hareket ediyorlar. Tabii müdür yaklaşırsa onlara hepsi fırlar. Ha, müdür daha çok domuzla ilgileniyor.
Domuzu düşman gördüğü için mi, tatlı olduğu için mi acaba?
Vallahi bilmiyorum niye daha çok domuzla ilgileniyorlar ama.
Belki de domuz onlara karşı koyduğu için de olabilir. Ay tertemiz ya. İnsan ciğerleri açılıyor burada.
Neyse do- dolduralım şurayı.
Aferin sana.
Şimdi onları kovalar o. Gerçi hiçbir şey görmeyiz ama. Şimdi Suzan ablayla şu ağacı keseceğiz.
Bu da sert mi bu? Bu da hardwood mu?
Tabii tam gözükmüyor ama biraz yaklaşayım.
Gözüküyor, gözüküyor.
Diyor.
Şu an bu ağacı, burada dikenler de var. Allah! Diken var burada çok. Şuradan geçeyim.
Sağ tarafta da çok var.
Aman aman aman. Acayip diken var. Şuraya geçtim. Şuradan meyilli kesip o tarafa yıkacağım tabii.
Benim kafama doğru yıkma da.
Kulaklığımı çıkarım. Senin tarafa doğru yıkacağım. Tabii sen orada durmayacaksın ben bunu yaparken.
Tamam, sen biraz kes onu bir V şeklinde.
Şurada meyilli keseceğim. O tarafa yıktıktan sonra bu, bu, bu çok güzel bir odun yakmak için. Kış için yani. E, soba için süper bir odun. Uzun yanıyor. Zaten kim bilir kaç senedir ölü.
Biz de oturup kestane yiyeceğiz.
Canlı bir ağacı bir... Efendim?
Biz de oturup kestane yiyeceğiz.
Evet. Yani canlı bir ağacı dokunmayacağız. Tamamen kuru. Üstünde hiçbir yeşillik yok. Yani bu çoktan ölmüş. Gövdesinden çatlamaya başlamış bir. Ben buna... Aha. Acayip şey var burada. Ne deniyor buna? Ee, böğürtlen.
Aa, böğürtlen o zaman o dalar seni, ne yapacaksın?
Gözükmüyordu akşam. Pantolonum kalın Allah'tan. Çok zarar vermeden geri adım atabiliyorum. Hissettim ben. Okey. Ben şimdi burada çok kaya var. Sen buraya gelme.
Kapatayım mı?
Yok bak şuraya doğru git. Ha şuraya göster. Arabayı göster.
Kapatayım mı, dursun mu?
Sen arabanın orada durursun. Beni beklersin. Burası uzun bir mesafe zaten. Manzara da çok güzel bak. Değil mi?
Güneşin batışı.
Biraz zoom yapayım. Sen tut onu.
Evet. Hele bir de kırmızılığına denk gelseydik. Güneşin kırmızılığına.
Evet. Bunu kestik. Çok güzel bir odun. Tam gösteremiyorum. Yani şey ağaç.
Boşalmamış, dolu dolu.
Oralarda yürüyorsun. Çok sakat işler yapıyorsun, ben sana söyleyeyim.
Ha.
Şöyle. Ben şimdi şu gövdeyi kısaltacağım bugün, bu akşam. On, oradan odunları alıp gideceğiz bu akşam. Bunları da başka bir gün yaparım yerdeki.
Ha, bunlar kapalı. Evet, iyi.
Bak buralarda kaya var. Evet.
Oluş. Gel. Gel kuzum. Gel kuzum. Gel benim yanıma. Uy, severim seni ya. Akraba olduk seninle. Değil mi? Akraba olduk seninle. Bebeğin halası oldum. Senin de babaannen mi olayım, ne olayım bilmiyorum.
Bizi yalnız bırakmıyor. Şimdi geri dönüyoruz.
Evet, hadi gidiyoruz.
Ondan odunları topladık. Toplayacağımız kadar fazla toplamadık bu akşam.
Delikleri kapattık. Köpekler çıkmasın, vombatlar girmesin.
Yolumuz uzun. Yani bayağı bir yokuş çıkacağız.
Canım benim ya. Onlar da biliyor sevildiğini ya. Kuzum. Ay hepsi geldi Murat. Gel gel bebiş sen de gel.
Şimdi köpeğe de şey
Ne oldu? Niye kızıyor? Ne oldu? Bunlardan hamile olan var mı doğum yapacak?
yok. Boğa yok çünkü.
Hepsi de hepsi de gelişmiş. Bir tane getir artık. Hepsi de anne olsun.
Şu süt ineği. Şunlar da Angus. Kara oldukları için gözükmüyorlar.
Bunu sat.
Şunlar Angus. Bunlar aslında doğurma zamanı geldi. Yani eşleşebilirler rahat bir sorun olmadan.
Evet.
Şurada da müdür var.
Bunu da sağayabiliriz. Peynir yaparız. Kuzum.
Senin tarafta da mı var?
Var var. Ay yürü oraya. Baksana. Koklamaya çalıştı ama yaklaşmadı.
Ha, şurada kahverengi var bak.
Siyahlar çok güzel ve çok temiz. Memelerine bakarsan şunun sanki hamile. Ama erkek diyorsun.
Yo. Aa evet. Var mı acaba?
Sanki karnı, karnı da büyük.
Belki komşunun boğası da gelmiş olabilir mi?
Bak karnı da büyük.
Bunlar hamile gibi dediğin gibi.
Karnına...
Şişik demek karnı.
Evet.
Bilmiyorum Allah, olabilir.
Çok güzeller ya.
İnekler sardı etrafımızı.
Evet. Samanyolu da gözüküyor.
Yıldızlar gözüküyor değil mi buradan çok net?
Ve çok iri gözüküyorlar. Şehirdeki gibi değil. Sanki buraya daha yakınlar.
Birbirlerini yalamışlar. Murat sanki o da hamile. Sürpriz olur bize bunlar bebek getirirse.
Evet ama babaları kim bilemem. Çünkü bizde boğa yok. Komşular, komşulardan gelmiş olabilir yani.
Annesine soracağım. Gelmiş olur mu? O küçük dana vardı ya bir tane.
Yok ya, dana yok mu burada?